Sanat tarihi uzmanı Başak Kamacı, belediye olarak Hisar Mahallesi'nde tarihi evlerin korunması ile ilgili çalışmalar başlattıklarını, belediyenin olanakları doğrultusunda restorasyon çalışmalarını sürdürdüklerini söyledi.
Didim Belediyesi başlattığı çalışmayla tarihi evlere sahip çıkıyor. Didim Belediyesi Sanat Tarihi uzmanı Başak Kamacı, 2009 yılından itibaren Didim'in en eski yerleşim bölgesi Hisar Mahallesi'nde tarihi evlerin korunmasıyla ilgili çalışmalar yürüttüklerini belirterek gerekli tespitleri yaptıklarını, belediyenin olanakları doğrultusunda restorasyon çalışmalarını gerçekleştirdiklerini ifade etti. Mübadele yıllarında Rumların boşalttığı tarihi şapeli restore ettiklerini kaydeden Kamacı, Didim Belediyesi olarak Apollon Tapınağı çevresinde yaptığımız düzenleme çalışmalarıyla adeta büyüleyici bir atmosfer yaratıldı.
Yaklaşık 2009 yılından itibaren özellikle Eskiköy'de, Didim'in en eski yerleşim bölgesi olan burada tarihin korunması ile ilgili, özellikle evlerin korunması ile ilgili bir takım çalışmaları başlattık.
Bunun yanında belediyemiz tarafından restorasyonu tamamlanan eski şapel binası eski köydeki taş evler için bir umut ışığı oldu dedi. Hisar Mahallesi'ndeki tescilli ev sayısını artırma çalışmalarının da yapıldığını bildiren Kamacı, tarihi Apollon Tapınağı çevresinde bulunan Hisar Mahallesi'ndeki eski Rum evlerinde yaşamın devam ettiğini, ancak çok sayıda tarihi evinde yıkılma tehlikesiyle karşı karşıya olduğunu söyledi.
O zamandan bu zamana da gerekli tespitleri yapıyoruz ve belediyenin olanakları el verdiğince restorasyonlar konusunda çalışmaları başlattık ve sürdürüyoruz. Şu ana kadar bir tane, yani burada şimdiye kadar restorasyon, resmi anlamda yapılmış herhangi bir restorasyon projesi yoktu. Belediye burada bir ilki gerçekleştirdi.
Didim Belediyesi Sanat Tarihi uzmanı Sayın Başak Kamacı hattımızda. Sayın Kamacı merhabalar.
Merhaba, iyi akşamlar.
Teşekkür ediyorum. Önceki daha evvelden verdiğimiz haberleri de hatırladığımızda Didim Belediyesi'nin bu konuda hassas olduğunu biliyoruz. Tarihe sahip çıktığını biliyoruz.
Evet.
Bu konudaki çalışmaları sizden dinleyelim.
Özellikle 2009 yılından itibaren tarihsel mirasa sahip çıkmak ve tarihi evlerin korunmasını sağlamak amacıyla çalışmalarımıza hız verdik. Belediyemiz bünyesinde KUDEP birimi içerisinde bu faaliyetleri yürütüyoruz. İlk restorasyonu gerçekleştirdik. Ekranlarda da gördüğümüz şeklinde ilk restorasyonu tamamladık. Şimdi hala diğer taş binaların korunması, yaşatılması ve turizm amaçlı kullanıma sunulması açısından çalışmalar sürdürülüyor. Bu konuda çeşitli üniversitelerden de akademik anlamda destekler alıyoruz. Çok duyarlı olduğumuz bir konu. Yavaş yürüyen çalışmalar maalesef. Bürokrasisi çünkü çok fazla. Ama biz Didim Belediyesi olarak elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Önümüzdeki süreçte de restorasyon çalışmalarımız devam edecek.
Evet, son çalışmalarda Hisar Mahallesi'nde yoğunlaştı galiba, değil mi?
Evet, evet. Özellikle Apollon Tapınağı çevresinde önemli bir turizm merkezi biliyorsunuz Apollon Tapınağı ve çevresi. Orada gerçekten kötü görünümde bir yol vardı. Oralarda özellikle çevre düzenleme projeleri gerçekleştirdik. Oradaki doğal atmosfere uygun küp taşlarla bir yürüyüş yolu düzenlemesi gerçekleştirdik. Bir yandan çevreyi güzelleştirmeye çalışırken bir yandan da taş evlerimizi ayağa kaldırmaya çalışıyoruz.
Pekala Sayın Kamacı, bu çalışmalarda biz de size başarılar diliyoruz. Çok teşekkürler.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. İyi yayınlar.